Merhaba, bugünkü kamp günlüğümüzde Parco Camper La Torre'deyiz. Burası nerede? Lecce ile Otranto arasında Torre del Orso denilen çok güzel bir deniz alanı var. Kamp alanına yaklaşık 1 kilometre mesafede. Kampın girişi bu şekilde. Biz nereden bulduk? Google haritalarda yorumları okuduk. Burada birkaç tane kamp alanı var. Buranın puanı yüksekti. O yüzden tercih ettik. Giriş kısmı resepsiyon. Şöyle deniz kenarı da şu şekilde görülüyordur. Bu Puglia bölgesinde meşhur Torre del Orso, hatta şu kayalıklar var. Sahil kenarında şurası var. Burayı genellikle karavan ile gelen kampçılar kullanıyor. Çadır çok az ama izin veriliyor. Kamp yeri baya bir ağaçlık ve gölgeli. Gölgeli olması güzel. Şu şekilde. Wi-Fi her yerde olduğu gibi sıkıntılı. Biraz çekiyor, biraz çekmiyor. Büyük bir ihtimalle de çekmiyor. Çok nadir. Burası tuvaletler. Tuvalet ve banyo. Burada şöyle duşlar var. Görüyorsunuz. Temiz, fena değil, güzel. Tuvalet ve duşlar. Yalnız duşlar 50 sent ile çalışıyor. O kötü. Burası bayanlar tuvalet ve duş. Burası ortak alan. Burada çamaşırlar yıkanıyor. Diş fırçalama, lavabo, tıraş olma ortak. Bu duş olan yer, ortak olan yer var. Bayan olan yerler de ayrı da var. Burada da bulaşık yıkanıyor. Şöyle. Temiz. Temizlik yönünden güzel. Herhangi bir sıkıntı yok ama duşların ücretli olması biraz sıkıntılı ama yani fiyat olarak da burası biraz daha ucuz diye düşünüyoruz. Ben açıklamalar kısmında fiyatı ne kadar tuttuğunu söylerim. Açıklarım aşağıda. Şöyle bizim kamp kurduğumuz yerde burası. Çadırımızda şu şekilde.
Denizi çok güzel. Yaklaşık 1 kilometre mesafede ücretsiz servisleri var. Belli saatlerde sabah götürüp alana bırakıyor. Ondan sonra geri geliyor. İsterseniz kendi aracınızla da gidebiliyorsunuz. Bisikleti olanlar bisikletle de gidebiliyor. Kamp yeri bu şekilde. Güzel bir kamp alanı.